Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Şükür olsun. Şu anda El Kaviyy Şifa Çeşmesi. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Bir kuyumuzda geldik, bir tane su kuyusu hediyelerimiz. Rabbim hayır sahiplerine razı olsun. İyi ki varsınız. Rabbim vesile ve naradan razı olsun. Şimdi dua ederim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semil alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ahi, bismillahi vallahu ekber. Sonda yapacağız. Maşallah El Kavi sonda yapacağız. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür makbul eylesin. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. İnayet olsun. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. El Kavi Şifa Çeşmesi. El Kavi su kuyusu açılmıştır. Yaklaşık sekiz bin elhamdülillah Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için. Ne kadar teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Su kuyusu açılmasına vesile olan su kuyusu açıldı. Su kuyusu açılışını inşallah. Rabbim hepimize razı olsun. Bir su kuyusu kavuşturdunuz ya Allah'ın izniyle Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin. Ee, şu anda büyük köyde maalesef su kuyusu yok. Şu an elhamdülillah. El Kavi hediyelerimiz. Ne kadar teşekkür ederiz. Ne kadar insanlar istifadesi. Rabbim hay sahiplerinden razı olsun. İyi ki varsınız. El Kavi Şifa Çeşmesi. Derviş Derneği adına halis gönülleri, halis yolu. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizlere çok teşekkür ederiz. Şimdi dua ederim ahi.
اللهم تقبل هذه الصدقة المباركة واجعلها في ميزان حسناتهم اللهم تقبل منهم هذه الصدقة المباركة واجعلها في ميزان حسناتهم. اللهم اسقهم من نار الكوثر وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
El Kaviyy su kuyusu açıyoruz. Rabbim ey sahiplerine razı olsun. İyi ki varsınız. Rabbim dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. En güzel hediye su kuyusu açılmasına vesile olan. Ne kadar teşekkür ederiz. Allah hayır sahiplerine razı olsun. Allah'a emanet olun. Maşallah, barakallah, takabbalallah, elhamdülillah. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayratı dergâh izzetinde kabul makbul eylesin. Allah hayır sahiplerine razı olsun. Ne kadar insanlar teşekkür ederiz. El Kaviyy su kuyusu açılmasına vesile olan her şey Derviş Derneği adına. Derviş Derneği, Halis Gönülleri, Halis Yolu. Elhamdülillah Afrika'dan selamun aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Şu anda elhamdülillah Derviş Derneği adına El Kaviyy Şifa Çeşmesi. Derviş Derneği Halis Gönülleri, Halis Yolu. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Su kuyusu açılmıştır. El Kaviyy su kuyusu açılmasına vesile olan liste isimleri tek tek elhamdülillah Allah razı olsun. Takabbalallahu minna ve minkum salil amel. Allah sahiplerinden razı olsun. Teşekkür ederiz. Rabbim vesile onlardan razı olsun. El Kaviyy şifa geçmesi, El Kaviyy su kuyusu açılmasına vesile olan Rabbim hepimizden razı olsun. Ne kadar teşekkür ederiz. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin. Rabbim dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin. Hayırlı Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. İşrabul ma ve cealna minel ma'i kulle şeyin hayya afela yu'minun. Sadakallahul azim.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.